13 Haziran Perşembe Ankara 75. Yıl Hipodromu'ndan, Ankara programından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ankara'da 9 koşuluk bir program var. Biz birinci altılı ganyanı değerlendireceğiz. Hemen birinci altılı ganyanı birinci koşuyla başlayacak olursak şartlı bir mücadele, zor bir yarışta başlıyor arkadaşlar. Ben bu zor yarışta 3 ata kadar indirebildim. Ayrımsız olarak idman pistinde çok beğendiğim 3 numaralı Dragon Force Gökhan Kocakaya ile beraber sevgili Ateşler Ekürüsü'ne ait ismi Torok temsilcisini ben kazanmaya yakın olarak görüyorum. Fakat 7 numaralı Tonç Dimon'u da çok beğendim. Ayhan Kurşun'la beraber ihmale gelmez. 3-7 çok öncelikli. Sonrasında da 5 numaralı Trapi Şart temsilci Northern Shot'ı Mert Ali Solmaz'la beraber buraya ekleyelim arkadaşlar. İdman pistinde Mert Ali Solmaz'la beraber yaptığı galabı çok beğendim. Burada 3 numaralı Dragon Force'u Ayhan Kurşun'la çalıştırmış fakat Gökhan Kocakaya tercih edilmiş. Veyahut da Ayhan Kurşun 7 numaralı Toş Duman'ı tercih etmiş. Bunu bilgim yok. O yüzden bir şey yorum yapamıyorum arkadaşlar. Bu koşudaki kısa kesecek olursak şartlı bir mücadele 3 Dragon Force, sonrasında 7 numaralı Touch the Moon ve 5 numaralı Northern Shot'la geçmeyi planlıyorum. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1400 metre için pistte gerçekleştirici satış 2 mücadele. Ben burada Kanaran yarın birazcık da sorunları azaltıldıysa, bak bittiyse demiyorum, azaltıldıysa yani hafife indirildiyseye sorunları, Kanaran'ın kuyruğunu kimse göremez arkadaşlar. İsmail Çizik'le beraber çok kolay bir galibiyet elde eder. 3 numaralı Kanaran. Yine sorunlu bir isim 4 numaralı Havzalı. Son yarışında İstanbul'da yapmış olduğu Topaz Gölü'nün arkasından bir dördüncülük var. Ben o gün ismi beğendim. Padok'ta da beğendim o gün bu ismi Havzalı'yı. Bugün de satış 2 mücadeleye geliyor. Yani sorunları olmayan bir Havzalı burada kazanmaya koşar. İkinci sıradan yazalım. 3-4 çok öncelikli. Sonrasında 9 numaralı Nervous Girl Emrah Sincan'la beraber kuponlarımızın bence olmazsa olmazı olsun, sürpriz adayımdır. 9 numarada burada yer alsın. Bu koşuyu 3, 4 ve 9'la kolaylayabiliriz diye düşünüyorum. Günün 3. koşusuna geldiğimizde 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik çim pistte gerçekleştireceği şartlı 5 yamak 3 mücadele arkadaşlar. Ben bu koşuda hem Expensis'e güveniyorum hem de İsmail Yıldırım'a güveniyorum. Yani İsmail Yıldırım benim 400 bin liralık altılımızı yemişti. Yani yarım boyla ikinciliği var. O gün 400 bin lira vermişti altılı. Bizim at İsmail Yıldırım'la beraber gelseydi 380 bin lira gösteriyordu. Ona rağmen İsmail Yıldırım'a güveniyorum arkadaşlar hala. Yani bir stili olduğunu, bir tarzı olduğunu, yani bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Expand City de iyi. Yani bu isim zaten kısa vadeye de yarış koştu iki yarış önce. Sonrasında şart 4 mücadele tekrar İsmail Yıldırım'la beraber koştu. Sonrasında buraya geliyor. Bence kazanmaya yakın olur. Benim gün üzerindeki birinci altılı ganyanda sığınacağım liman 2 numaralı Expand City olacak arkadaşlar. İsmail Yıldırım'la beraber banko adayımdır. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde şartlı bir mücadele 2 yaşlı İngiliz'in 1000 metrelik çim pistte gerçekleştireceği mücadele arkadaşlar. Ben burada 1 numaralı Galioğlu'nu My Boy Charlie temsilcisinin Ercan Çankaya ile beraber çok tutuyorum. Kazanmaya yakın olarak gördüğüm isim. Tahmin ediyorum ki yarın sürprizlerde yer alır bu isim. En azından AGF 6-7 çıkar diye düşünüyorum. Kesinlikle ön sıralarda kuponlarımız yer alsın. Sonrasında 5 numaralı Patrick Star ve Tabiş ile beraber idman pistinde gayet güzel gözüküyor. 6 numaralı Poetry in Motion ve 9 numaralı Vivaldi kuponların olmazsa olmazı olsun arkadaşlar. Yeri olan arkadaşlar için de bu koşu karışık. Bu 4 ismin dışına çıkarsa bence karakolluk olur. Sonrasında 8, 10, 2 ve 3 şeklinde bu koşudaki sıralama olacak. İsteyen dilediği gibi sıralamadan kendi tutuklarını ekleyerek yer verebilir arkadaşlar. Ben 5. koşuya geçiyorum. Günün 5. koşusuna geldik. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim pistte gerçekleştireceği dişlilere özel şartlı 3 mücadele. Ben burada 3 isimle geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. 6 numaralı Secret and Buzz Ayhan Kurşun'la beraber Vehbi Güzel Hoca Ekürisi'ne ait isim. Bence Grace temsilcisi. Bence kaliteli bir isim olduğunu düşünüyorum bir ismin. Kazanmaya yakın. Sonrasındaki 5 numaralı My Juliet Ahmet Çiçek'le beraber ihmale gelmeyecek isim olur arkadaşlar. 3, özür diliyorum. 2 numaralı Chili Charlie diyeceğim. Pişman Çizik'le beraber benim 3. sıradan yazacağım isim olur. Sürpriz adayım. Bu koşudaki 3 numaralı 2 numaralı Chili Charlie olacak arkadaşlar. 6-5 çok öncelikli. Sonrasında 2 numaralı Chili Charlie ve son olarak da 3 numaralı Dallas Girl diyeceğim arkadaşlar. Dallas Girl'de notlarımı almışım. Kağıdıma eklemeyi unutmuşum. Son sıradan da 3 numaralı Dallas Girl'ü yazalım arkadaşlar. Bu koşudaki sıralama 6-5 çok öncelikli olsa da 2 ve 3 rakipleri olur. Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu olacak. 6. koşu 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metrelik kum pistinde gerçekleştireceği handikap 14 mücadele. Burada 4 numaralı Sky Spey Ahmet Çelik'le beraber bu yarışı koşacağım derse Deniz Kurtel Kurtel ekürüsüne ait isim. Ya boğazımı değil de böyle ağzımın içerisinde yara var, o yüzden zor konuşuyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Yani Sky Spy Bu koşuyu rahatlıkla kazanabilecek güçte isim. Yani Adana'dan sonra görmüş olduğu iki tane Ankara yarışı var. O iki yarışı da ölçü almıyorum. Adana işte Ankara'ya alışma süreci diyelim arkadaşlar. Bence bu isim koşacağım derse gün özelinde rahatlıkla kazanabileceğini düşündüğüm isimlerden bir tanesi. İdman pistinde de galopları gayet tatminkar. Uzun zamandan beri bu koşuya hazırlanıyor. Sky CP koşacağım derse bu koşuyu rahatlıkla kazanır. Alternatif banko adaylarımdan bir tanesidir. Sonrasında 10 numaralı Güntürk Müslüm Çelik'le beraber tek atmayacakları için yazılır. Sonrasında 2 numaralı Aternitas ve 1 numaralı Adamet Warrior buraya eklenir arkadaşlar. Dediğim gibi Sky CP alternatif banko adayım olmakla beraber 10 numaralı Güntürk, 2 numaralı Aternitas ve 1 numaralı Adamet Warrior'la buraya geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bir net banko söyledim. Bir tane de alternatif banko söyledim arkadaşlar. Diğer yarışları da ufaltabildiğim kadar ufalttım. Sizlere yardımcı olmak adına elimden geleni yaptım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugün İstanbul'u konuşmaya hiç gerek yok. Cuma günü bakacağız bakalım İstanbul'u ne olacak diye. Hepinize bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinize bol şanslar.